Misafirlerin unutulmaz Anadolu lezzetlerini tadacağı Anadolu'nun Renkleri Karşıyaka'da buluşuyor etkinliği Bostanlı Pazar yerinde start aldı. elli beş farklı ilden iki bin beş yüz yöresel ürün Karşıyakalıların beğenisine sunuldu.
Bu pazarda her şey doğal, her şey organik, her şey yöresinden. Karşıyaka Belediyesi Türkiye'nin farklı yörelerinden en güzel damak tatlarını Karşıyaka'da buluşturdu. Bostanlı Pazar yerinde başlayan Anadolu'nun Renkleri Karşıyaka'da buluşuyor etkinliğine sabahın ilk saatlerinden itibaren Karşıyakalılar yoğun ilgi gösterdi. Farklı illerden getirilen yöresel ürünler büyük ilgi çekerken her damak tadına uygun yiyecekler de beğeni topladı. Açılan yetmiş beş standta elli beş farklı ilden iki bin beş yüz yöresel ürünün sergilendiği etkinlik on ila on üç Nisan tarihleri arasında Bostanlı Pazar yerinde on otuz ila yirmi otuz saatleri arasında ziyaretçilerini ağırlayacak. Girişler ücretsiz ve halka açık.
Bayraklı Talat